Günaydın millet. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Napoli'deyiz. Bu videoda Napoli'yi keşfedeceğiz. Önce Napoli'de şöyle söyleyeyim. Benim gördüğüm kadarıyla çok fazla gezilecek bir yer yok. İlk olarak Duomo'ya gideceğiz. Ondan sonra sokakların birçoğunda zaten Maradona resimleri var. Onları göreceğiz. Onun ardından sahile ineceğiz. Birazcık dolaşacağız ve hemen ardından sabah otobüsle indiğim yere geri döneceğim. Oradan Pompei'ye gideceğiz. Pompei'yi gezeceğiz. Arkeolojik şehri küllerinden kaldığı kadarıyla. Öyle söyleyeyim. Onun hemen ardından Napoli Havalimanı'na gideceğiz ve bu şekilde bu güzel iki şehri, burada Pompei Napoli'ye bağlı bir yer ama bu iki güzel yeri bitirmiş olacağız. O şekilde bugün olabildiğince az video çekmeye çalışacağım. Sebebi şu, ne telefonumu ne de powerbank'imi şarj edebildim. Otobüste prizler çalışmıyordu. Ondan dolayı şarj edemedim. Telefon şarjım şu anda %60. Eğer ki edebilirsem bir şekilde biraz daha fazla çekmeye çalışacağım. En azından telefonu şarj edersem. O şekilde şimdi Napoli Katedrali'ne, Napoli Duomo'ya doğru devam ediyoruz. Evet millet, Napoli'deki ilk durağımıza geldik. İlk durağımız bu arkamda görmüş olduğunuz Napoli Katedrali. Napoli Duomo. Sanırım ücretsiz. İçini hızlıca bir gezmek istiyorum. Ondan sonra şehir merkezine doğru ilerleyeceğiz.
Evet efendim, Napoli Katedrali bu şekildeydi. Şimdi şehir merkezine doğru ilerleyeceğiz. Orada 2-3 tane belirlediğim nokta var. Onları gezeceğiz. Yani Napoli merkezde görebildiğim çok fazla bir şey yok gezilebilecek. Ama şehrin kendine has bir dokusu var. O dokuyu eğer yakalayabilirsen öyle bir tatmin ediyor ki o doku. Şehir kendi kültürüyle yaşayan bir şehir. Ki zaten konuştukları dil de böyle İtalyancadan biraz daha farklı. Ama harika bir atmosferi var şehrin. Çok gezecek yer olmamasına rağmen şu ana kadar beni elinde tutuyor. Selam millet. Şu anda Nuovo Kalesi'nin önündeyim. Şu an anlamadığım bir şekilde hattım internete bağlanmıyor. Yani haritayı bir şekilde açıp konumumu takip edebiliyorum. Ama internete bağlı görünüyor ve bana internet vermiyor. Yani o konuda ne yapacağımı bilmiyorum. Paketi de yeni yapmıştım. İnşallah sıkıntı çıkmaz. Kısa bir sürelik bir şeydir bu bağlantı problemi. İnşallah internete bağlanabilirim. Saatimiz şu anda 11.30. Benim yavaştan Pompei'ye doğru da gitmem gerekiyor. Ondan dolayı gidecek olduğum diğer noktalara uğramadan sabah indiğim istasyona geçeceğim. Oradayken internet çekiyordu. Oraya gideyim mi? Belki internete tekrar bağlanabilirim. Bu sayede Buse'lerle, Yiğit'le, Buse ile iletişim kurarım. Onlar da Pompei'ye geçecekti. Orada belki beraber gezebiliriz. Ama önce internete bağlanabilmem lazım. Şimdi metroya biniyorum. Yürüyerek gitmek istemedim. Bacaklarım biraz fazla ağrıdığı için yürümeyi tercih etmedim oraya. Çünkü Pompei'ye gittiğimde zaten çok fazla yürüyeceğim. Ondan dolayı şimdi Pompei'ye doğru geçeceğim. Ondan sonra geri döndüğümde biraz da Akşam dolaşabilirim. Evet millet, istasyon içinde kovalamacaların ardından biz yine buluştuk. Şimdi Pompei'ye doğru gidiyoruz.
Biraz zor oldu ama hallettik.
Neler?
<laughs>
İnternete bağlanamıyoruz. Sadece ben değil, sizde de varmış aynı sorun.
Aynen. Çekmiyor burada.
Üçümüz de bağlanamıyoruz. Ben burada mağazaların Wi-Fi'ına bağlanıp aramaya çalışıyorum. Yolda yürürken ama bir baktım böyle Atakan diye bağırıyor.
Aynen.
Napoli'de beni tanıyorlar. Ünlü oldum falan. Ondan sonra şimdi tabela var mı burada? Şuradan göstereyim. Napoli Garibaldi istasyonundayız. Buradan binip Pompei'ye doğru gideceğiz.
Bekliyoruz.
Birazcık yanmış insanları görelim. Evet, şu anda Pompei'ye geldik. Şöyle döndüğüm zaman arkada Venüs Yanardağı'nı göreceksiniz. Biz indirimli şekilde girebiliriz diye düşündük. Lakin indirim alamadık. Bugüne kadar burası Erasmus'ta en çok para ödediğim müze oldu. <laughs> 18 lira ödeme yapıldı. Ama değeceğini düşünüyorum. O yüzden şimdi yanmış şehir Pompei'yi gezmeye başlıyoruz.
Bu gördüğünüz sanatçı, bu gördüğünüz de eseri.
Selam millet. Şu anda neredeyim? Napoli'deyim. Çok bir şey yoktu burada. Ben de çok fazla yorulduğum için Buse ve Yiğit'ten ayrıldım. Onlar yemek yemeye gittiler. Daha sonrasında ben havalimanına geçtim. Ama şu an havalimanında değilim. Şu an havalimanında bir saat uzaklıkta bir McDonald's'tayım. Ufak şeyler yaşadım. Şu anda bunu kimse bilmiyor. Video yayınlandığında herkes öğrenecek. Şöyle oldu. Ben havalimanına geçtim. Havalimanı 22.30'da kapanıyormuş. Sabah da 4'te açıyorlar ilk uçuşlar için. Şöyle bir problem oldu. Benim telefonumun şarjı %1. Ben hiçbir şeye bakamıyorum. Napoli'de bildiğiniz gibi sabahtan beri benim internetim yok. Anlamsız bir şekilde bağlanamıyorum. Ondan sonra dedim ki bari McDonald's'a geçeyim. Orada oturayım, cihazları şarj edeyim. Yakında saat 11'e kadar açık bir McDonald's vardı. Ona doğru gidiyorum. McDonald's'a giden bütün yollar yaya yolu trafiğine kapalı. Öyle olunca giremedim o McDonald's'a. Sonra şu an bulduğum McDonald's'ı buldum. Dedim ben buraya gideyim. Telefonları şarj edeyim. Sonra da geri döneyim. Ama şöyle bir problem var. Telefonumun şarjı %1 ve internet yok. Yola bakamıyorum. Ve benim buraya hızlı bir şekilde gelmem lazım. Nasıl geleceğim? Nasıl geleceğim? Taksiyle geldim. Taksi beni bir güzel öptü. Çok güzel öptü. 50 euro. <laughs> Çok canım sıkıldı. Çok. Çok canım sıkıldı. Adam diyor ki normal olan bu. Ben diyorum ki çok fazla. Adam diyor normal olan bu. Ben diyorum çok fazla. Ödedim. Yapacak bir şey yok, ödedim. Şu an McDonald's'tayım. Telefonu şarj ediyorum. Şarjı %1'de şu an %28 oldu. Biraz daha şarj olacak. Powerbank'imi şarj ediyorum. Bir tane de kahve aldım beni kovmasınlar diye. Yavaş yavaş kahveyi yudumluyorum. Saat şu anda 23.12. Saat 1.30-2 gibi buradan çıkacağım. Havalimanına doğru yürüyeceğim. Bir daha taksiyle gitmem. 50 euro vermek istemiyorum. Bakalım, bir macera daha bizi bekliyor. Ondan sonra yarın Budapeşte'deyiz. Çok canım yandı, çok. Çok canım yandı. Neyse, Napoli ve Pompei videosunu burada bitirelim. Üzünlü bir video bitirişi oluyor. Ah. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıya video hakkındaki bütün yorumlarınızı yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Komik şeyler de yazabilirsiniz. Çok güzel olur, eğleniriz birazcık. Kanala da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yarın Budapeşte'deyim. Bir sonraki video Budapeşte'de. Budapeşte'de görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gitti paracıklar.